Alan EAB kaç santimetre karedir şeklinde soruluyor. AE yüksekliği arkadaşlar DE'yi dik olarak kesmiş. O halde şurası da diktir. Bu iki kenar birbirine eşittir arkadaşlar ve dik gelen kenar uzunluğuna eşittir. Buralar da 12'şer santimetredir. Buna göre alan EAB bizden isteniyor. 12 çarpı 12 bölü 2'den 72 santimetre kare olarak bulunur. Cevap B seçeneğidir. Verilenlere göre alan ABC'de kaç santimetre karedir? Arkadaşlar şurası 90 derece. Şu açımıza A diyecek olursak şu açımız B olur. A artı B 90 derece ise o halde şu açımız A'dır. Şurası 90 derece. O halde şu açımız da B'dir. A artı B 90 derece ise arkadaşlar şurası A açısıdır. Şurası da B açısıdır. Sonrasında DE uzunluğunu arkadaşlar X diyecek olursak EF uzunluğuna da X diyelim. FK uzunluğuna da 4 olarak vermiş. Burada Öklit'i kullanacağız. A artı B 90. Şu açımız 90 ve 90'dan gelmiş. 90 şeklinde inmiş. O halde Öklit bağıntısından burada şimdi A'nın karşısı arkadaşlar nedir? Şuradaki A'nın karşısına eşittir. AED üçgeni ile arkadaşlar eş üçgenlerdir. DFC üçgenleri. Bu üçgenleri görelim. O halde AED üçgeninde A'nın karşısında X varsa şu FC uzunluğumuz da X'tir. Öklit'i kullanacak olursak X'in karesi eşittir. FD uzunluğunun tamamı yani 2x çarpı FK uzunluğu 4. Buradan x kare eşittir 8x'ten x'ler sadeleşirse x eşittir 8 olarak bulunmuş olacaktır. X 8 arkadaşlar 2x 16'dır. FD uzunluğu 16'dır. FC uzunluğu da arkadaşlar 8'dir. Buna göre oluşan üçgeni şöyle daha net bir gösterelim. Şu DF uzunluğu arkadaşlar. DF uzunluğu 16 oldu. FC uzunluğu da 8 birim oldu ve şurası 90 derece. Buna göre şu DC uzunluğumuz da 16'nın karesi 256 artı 8'in karesi 64. Tabii ki kök içerisinde kök 320'ye eşit. O halde karemizin bir kenarı kök 320 ise arkadaşlar kök 320 çarpı kök 320 eşittir 320'dir. O halde alan ABC'de 320 cevap E seçeneğidir. Verilenlere göre alan EAF kaç santimetre karedir şeklinde soruluyor. Şimdi arkadaşlar DE 4 birim, EC 2 birim ise DA 6 birim, AB 6 birim. Sonrasında da açıları yazalım. Şu açımıza A açısı diyecek olursak şu açı B açısı olmuş olsun. A artı B 90 derece ise F açımız da B olur. Şurası 90 derece. O halde şu açımız da arkadaşlar A'dır. Şu açımız da A'dır. 90. Şu açımız B'dir. A artı B 90 ise o halde şu açımız da A'dır. Şurası 90'dır. Şimdi arkadaşlar benzerlikten sorumuzu çözelim. ADE üçgeni ile benzer üçgenimiz hangisi olmuş olsun arkadaşlar? ECK üçgeni, benzer üçgenler. Burada benzerlik oranını yazacak olursak şimdi A açısının karşısında 6 birim var. AD üçgeninde 6'nın diğer üçgenimizde A'nın karşısında 2 birim var. 2'ye oranı eşittir. B'nin karşısında 4 birim var. 4'ün. Diğer üçgenimizde B'nin karşısında X diyecek olursak arkadaşlar CK uzunluğuna X birim var. Buradan 6 ile 2 sadeleşir. 3 kaldı. 3x eşittir 4'ten x eşittir 4 bölü 3 olarak bulunur. 6 eksi 4 bölü 3'ten de arkadaşlar 14 bölü 3 olarak şu KB uzunluğu bulunmuş olur. KB uzunluğu da 14 bölü 3'tür. Sonrasında BF uzunluğumuzu bulacağız arkadaşlar. Buraya da Y diyelim. O halde 2'nin Y'ye oranı eşittir benzerlikten arkadaşlar X'in yani 4 bölü 3'ün kaçı oranına? 14 bölü 3 oranına. 14 bölü 3'ü ters çevirip çarpacak olursak 3 bölü 14. 3'ler sadeleşir. 2 ile sadeleştirdik. 2 bölü 7 kalır. O halde 2 bölü Y eşittir 2 bölü 7'den. Buradan 2'ler de sadeleşirse Y eşittir 7 olarak bulunmuş olur. Y uzunluğumuz 7 birimse AF'nin tamamı arkadaşlar 13 birimdir. O halde 13 çarpı AEF üçgenin yüksekliği de karenin bir kenarına eşittir bu yüksekliğimiz. Yani 6'ya eşittir. 13 çarpı 6 bölü 2'den alan 39 olarak bulunur. Cevabımız D seçeneğidir. Yukarıda verilenlere göre taralı alan kaç santimetre karedir diye soruluyor arkadaşlar. Burada şu B açımız 90 derece. Şuraya A diyecek olursak şu açımız da arkadaşlar A açısıdır. 90 derece. Şu açıya da B diyelim ve benzerlikten sorumuzu çözelim arkadaşlar. FCE üçgeni ile ABE üçgenleri arkadaşlar benzer üçgenlerdir. Burada benzerlik oranlarını yazalım. Küçük üçgende FC üçgeninde A açısının karşısında 6 birim var. Büyük üçgende A açısının karşısı şu BC uzunluğu da 12'dir. Tamamı arkadaşlar şurası 18. 6'nın 18 oranı eşittir.
FC uzunluğuna x diyecek olursak x'in arkadaşlar şu B açısı ortak her iki üçgen için x'in 12 oranı. Buradan benzerlik oranı 1 bölü 3 olduğu için x buradan içler dışlardan 4 olarak bulunacaktır. X 4 ise arkadaşlar AB'nin tamamı 12 idi. O halde DF uzunluğu 8'dir. FC 4'tür. Buna göre taralı alan DF 8 çarpı yüksekliği bu üçgenin 6 bölü 2'den 24 olarak bulunur. Cevabımız C seçeneğidir. Yukarıda verilenlere göre boyalı bölgenin alanı bizden kaç birim kare diye soruluyor. AC uzunluğu 15 birim olarak verilmiş arkadaşlar. Şimdi kare olduğuna göre EFG'de şurası 90 derecedir. Şurası 90 derece, 90 derece, 90 derece. Şu açımıza A diyecek olursak arkadaşlar şuraya da B diyelim. A artı B 90 sa şimdi A artı B 90 sa 90 derece, 90 derece. Şu açımız da arkadaşlar iç ters açı olma özelliğinden dikdörtgende A'dır. A artı B 90 olduğundan şu açımız da B'dir. Şu açımız da A'dır. A artı B 90. O halde şu açımız da A'dır. 90 derece kareden dolayı. Şurası da arkadaşlar nedir? B'dir. Şu açımız da arkadaşlar yine A'ya eşittir. Tamamı şuranın tamamı 90 derece. Dikdörtgenden dolayı. Açılarımızı bu şekilde yazdık. Şimdi benzerlik oranlarına bakacağız arkadaşlar. Burada 90'ın karşısı x. Şurada da 90'ın karşısı x. Şunlara x diyelim. X birim, x birim birbirine eşitmiş. O halde DGK üçgeni ile KFC üçgeni eş üçgenlerdir. Benzerlik oranları 1 ise EF uzunluğumuz da o halde arkadaşlar ne diyelim? Şuraya Y diyelim. Veya evet Y diyelim şuraya. Şuraya Y diyecek olursak arkadaşlar karenin bir kenar uzunluğu Y ise sonrasında bakın şu A açısı da yani FC uzunluğu da Y olur. Birbirine eşit olur. Benzerlik oranı 1'e 1 olduğundan burada. O halde GK uzunluğu x bölü 2 ise Y bölü 2 ise şurası da Y bölü 2'dir. Şu AE uzunluğu da arkadaşlar nereye eşit? GK uzunluğuna eşit. Şu üçgenler eş olduğu için arkadaşlar burası da nedir? Y bölü 2'dir. O halde AC'nin tamamı 2y artı y bölü 2'den 3y bölü 2'dir. Bu da 15 eşit olduğunda arkadaşlar y buradan 10 olarak bulunmuş olacaktır.
2y artı y bölü 2 4 5y bölü 2 pardon. 30 bölü 5'ten y uzunluğu 6 olarak bulunur. Burası 6 birim ise şimdi alanı bulabiliriz. Köşegeni çizdiğimiz arkadaşlar şurası da 6 birim 6 birim. 6 kere 6 36 bölü 2'den şurası 18'dir. Şurası da bunun yarısıdır 9'dur. 18 artı 9 27'ye eşittir. Cevabımız arkadaşlar 27'dir. Cevap D seçeneğidir. Alan ABC'de kaç santimetre karedir? DE uzunluğu arkadaşlar x diyecek olursak BC uzunluğumuz x artı kök 2 eksi 1 olarak yazılır. Şurası da BD uzunluğumuz da karenin bir kenarının arkadaşlar kök 2 katıdır. Çünkü şurası 45 derece 45 derece x artı kök 2 eksi 1'in kök 2 katı bize BD uzunluğunu verecektir. Buna göre açıortay teoremini yazacak olursak buradan kök 2 eksi 1'in x artı kök 2 eksi 1'e oranı eşittir. X'in x artı kök 2 eksi 1 çarpı kök 2'ye oranı arkadaşlar birbirine nedir? Eşittir. Buradan x artı kök 2 eksi 1'ler gider, sadeleşir. İçler dışlardan arkadaşlar x eşittir kök 2 eksi 1 ile kök 2'nin çarpımına eşittir. Çarpacak olursak arkadaşlar 2 eksi kök 2 olarak x değerimiz bulunacaktır. O halde karenin bir kenar uzunluğu yazalım. 2x'i 2 eksi kök 2 olarak bulduk. Artı EC uzunluğu da kök 2 eksi 1'di. Kök 2'ler gider 2 eksi 1'den 1'dir. Karenin bir kenar uzunluğu 1 ise alanı da 1'dir. Cevap A seçeneğidir. Verilenlere göre x kaç santimetredir? AKB'nin alanına S diyecek olursak arkadaşlar şuranın alanı S olmuş olsun. O halde 20 artı S karenin alanının yarısıdır arkadaşlar. Şu AFB üçgeni karenin alanının yarısına eşittir. Çünkü tabanları ortak, yükseklikler eşittir. Buna göre şurası da EB uzunluğu da x bölü 2, CE uzunluğu da x bölü 2'dir. O halde şu mesela AC köşegenini çizdiğimizde ABC üçgeni yine karenin alanının yarısına eşittir. Bunun yarısı da ABE üçgenidir. O halde 20 artı S AEB üçgeninin iki katına eşittir arkadaşlar. Eşittir diyeceğiz. 4 artı S'nin iki katı 4 artı S çarpı 2'dir. Eşitliğimiz budur. 20 artı S eşittir 8 artı 2 S'den buradan S eşittir 12 olarak bulunmuş olur. S 12 ise arkadaşlar AFB üçgeninin alanı 20 artı 12'den 32'dir. Bu karenin alanının yarısına eşitti. 32 çarpı 2 64'tür. Karenin alanının tamamı 64'tür. Karenin alanı 64 ise arkadaşlar 64 neyin karesidir? 8'in karesidir. O halde bir kenarımız 8'dir. Cevap C seçeneğidir.
Verilenlere göre x kaç birimdir şeklinde soruluyor. AC köşegenimizi çizecek olursak arkadaşlar köşegenler biliyorsunuz 90 derecelik açıyla kesişir. Karede şu 90'ları gösterelim. Sonrasında şu 14 birimse BD uzunluğu AC uzunluğu 14'tür. O halde şu uzunluğumuz 7 birim, şurası da 7 birimdir. Şurası da 7 birimdir arkadaşlar. Buna göre Pisagor'dan 7, 24, 25 özel üçgenimiz var. 7, 24, 25. O halde 90 derecemizin karşısı hipotenüs 25 ise arkadaşlar şurası 7 birimse şu uzunluğumuz da 24 birimdir. O halde x artı 7 eşittir 24 birimse x buradan 17 birim olarak bulunur. Cevabımız A seçeneğidir. Alan DEC kaç santimetre karedir şeklinde soruluyor. EC ve AE dik olarak inen bir DE yüksekliğimiz var arkadaşlar. Buna göre şu EC uzunluğu AE'ye eşittir ve buralarda 6'şer santimetredir. Buna göre taralı alan şurası da 90 olacak. 6 çarpı 6 bölü 2'den 36 bölü 2'den 18 santimetre karedir. Cevap E seçeneği. Verilenlere göre alan ABC'de kaç birim karedir? ED uzunluğu 13 birim. Arkadaşlar şu açıya A açısı, şu açıya B açısı diyecek olursak A artı B 90. Kareden dolayı da şu açı 90 derece olduğu için şurası da arkadaşlar A artı B 90 olduğu için A açısı olarak yazılır. A artı B 90 olduğu için şurası B açısıdır. Şurası 90 derece. A artı B 90 ise şu açımız da arkadaşlar B açısıdır. Bunları yazmış olduk. Sonrasında FB FC'nin yarısına eşit. Şu halde FB x diyecek olursak FC uzunluğu 2x olarak yazılır. Karenin uzunluğu 3x'tir. AD uzunluğu 3x, DC uzunluğu da 3x olarak yazılacaktır. Benzerliğe bakacak olursak şimdi EAD üçgeni ile FCD üçgenine baktığımızda 90'ın karşısı 13, 90'ın karşısı belli değil. B açısının karşısı 3x, B açısının karşısı 3x. O halde arkadaşlar bunlar eş üçgenlerdir. Benzerlik oranı 1 çünkü bu üçgenlerde. O halde DF uzunluğu da 13 birimdir. Buna göre DF uzunluğu 13 birimse arkadaşlar Pisagor'dan 13'ün karesi 169 eşittir. 3x'in karesi 9x kare artı 2x'in karesi 4x kare. Buradan 169 eşittir 13x kare. X kare eşittir 13, x eşittir kök 13 olarak bulunmuş olur. Karenin bir kenarına 3x demiştik. O halde karenin bir kenar uzunluğu 3 kök 13 olarak bulunur. Alanı ise arkadaşlar 3 kök 13'ün karesidir. Bu da 9 çarpı 13'ten 117'dir. Cevabımız A seçeneğidir.
Alan ABCD ile BEFG toplamı kaçtır diye soruluyor arkadaşlar. İki tane karemiz var. AB uzunluğuna X, BE uzunluğuna Y diyecek olursak şu GF uzunluğunu uzatalım. Şu uzunluğumuz da X'tir. Şurası arkadaşlar Y birimdir. Şuraya eşittir. O halde şu uzunluğumuz da Y eksi X'tir. Burada şimdi şu üçgenimizde alan formülünden bulalım arkadaşlar. Şu üçgenimizin alanını verilen formüle göre yazalım. DF uzunluğu 6 kök 2 olarak verilmiş. O halde x artı y'nin karesi artı y eksi x'in karesi eşittir 6 kök 2'nin karesi 72. Açacak olursak x kare artı y kare artı 2xy artı y kare eksi 2xy artı x kare eşittir 72. Artı 2xy ile eksi 2xy gider. 2x kare artı 2y kare 72 ise arkadaşlar x kare artı y kare eşittir 36'dır. Bizden istenen zaten alan ABCD ile alan BFG, yani x kare artı y kare isteniyor. Cevabımız A seçeneğidir. ABCD bir kare olarak veriliyor. Taralı alanlar toplamı bizden isteniyor arkadaşlar. Buna göre DF dik olarak gelmiş arkadaşlar. Buna göre AF ve FC eşit 8'er santim. 8 kere 8 64 bölü 2'den şu taralı alan 32 santimetre kare. Şurası da 6'şer birim. 6 kere 6 36 bölü 2'den şu alanımızda 18 santimetre karedir. Şurası da 90. Buna göre arkadaşlar 32 artı 18 eşittir 50 santimetre karedir. Cevap B seçeneğidir.